Esselamu Aleyküm. Arapça 7. sınıf 63. sayfa 26. dinleme. İstemiye ilel aye el kerime vakra'ha. Ayeti kerimeyi dinle ve onu oku. Değerli öğrencilerim, ayeti kerimeyi önce okuyacağım, sonra kelime ve cümle anlam vereceğim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve evful keyle vel mizane bil kıst la nukellifu nefsen illa vus'aha. Şimdi anlamını vereceğim. Ve evfu yapınız, yerine getiriniz. El keyle ölçüyü, vel mizane tartıyı, bil kıst adaletle. Ölçüyü ve tartıyı adaletle yapınız. La nükellifu yüklemeyiz, yükümlü tutmayız. Nefsen bir nefesi, bir insanı, bir canı, illa ancak vus'ahe gücünün yettiğiyle. Şimdi ayeti anlamını topluca vereceğim. Ölçü ve tartıyı adaletle yapınız. Biz herkese ancak gücünün yettiği kadarını yükleriz.